Kontrattaki süre bitmekle sen istediğin kadar kontrata yaz. Kesin bitecektir, 15 gün önce ihtar edilince bitecektir falandır. Ne yazarsan yaz. O sadece kiracı kullanabilir. Mal sahibinin öyle bir hakkı yok. Mal sahibinin kiracı çıkartabilmesi için kendi eşi, alt soyu, üst soyu bakmakla yükümlü olduğu kişinin, kanunen bakmakla yükümlü olduğu kişinin kullanma ihtiyacı şart. Bu genel alan için de geçerli. İhtiyacın olmadan kiracıyı çıkartacağın tek zaman nedir? Tahliye taahhüdünü ya da kiracının ödememesini bir kenara koyun. Uzayan 10 senenin geçmesidir. Bir yıllık kontratın uzayan 10 yılı 12 sene sonra doluyor. Mesela kime kanunen bakmakla yükümlüsün? Evladına. Kime? Kardeşine. Kime? Evlatlığına. Mahkeme kanunu şunu söyler. Der ki ihtiyacın gerçek ve samimi ve sürekli olması gerekir der. Şimdi gerçek ve samimilikle sürekliliği mahkemede ispat etmen gerekir. Mesela kanun ihtiyacı tek tek saymamış. Niye? Çünkü benim için ihtiyaç olan senin için olmayabilir. Senin için olan benim için ters olabilir. Örnek veriyorum. Allah göstermesin. Tekerlekli sandalyeye muhtaç oldum. 100 tane evim var. Her birisi ikinci kattan başlıyor ve asansörlü yok. Şimdi bu durumda giriş kattaki daire senin için en kıymetli dairedir. Orası senin için en temel ihtiyaçtır. Ama sağlıklı bir insan için, öyle bir kazaya uğramayan birisi için de orası en son tercih edilecek olandır. Yani o yüzden kanun haklı şekilde ihtiyacı saymamış. Kişiye bırakmış. 18 yaşından büyük çocuğun varsa onun ayrı eve çıkmak istesi bir ihtiyaçtır mesela. Bizde evlenmek ihtiyaçmış gibi düşünülüyor. Oysa ki o çocuğun <laughs> evlenmesi şart değil yani. Senin 18 yaşından büyük bir çocuğun varsa bunu ayrı ev açmak istemen bir ihtiyaç kabul ediyor. Tahliye davası açabiliyorsun. Aynen.